İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün de sizlere hisse senedi dağılımımı şöyle güncel olarak paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz daha öncesinde bir kere böyle bir paylaşım yapmıştım sizlere. Ve o günden bugüne de yapmış olduğum güncellemeleri tabii ki de ekranda gördüğünüz gibi yatırım önerisi değil, bilgilendirme amaçlı paylaşarak sizlerle bunları beraber değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Şimdi %24 bir tüpraş dağılımı vardı. Şu anda %28'e çıktı bu rakam. Biliyorsunuz orada bir gerileme olmuştu. Bu İzmit'teki özellikle rafinerinin de işte durdurulma kararı alındı. 3 ay boyunca, dün hatta söylemiştim, bir bakım sürecine girmişti. Bundan dolayı da zaten şöyle, hatta bilginiz olsun bu arada arkadaşlar. Bunu açıklayacağım. Tüpraş'ın evet 3 aylık bir kaybı olacak fakat bu dönemde mesela düşmedi, sarsılmadı. Yani aslında baktığımız zaman ne kadar da eski bir firmanın bu denli köklü ve sağlam ayakta durduğunu gösterdi ve Moody's'in de bu arada arkadaşlar bilgi vereceğim. Borsa İstanbul'da işlem gören hatta birçok böyle firmayla ilgili yapmış olduğu yeni açıklamaları değerlendirmelerinde şöyle bu B3'ten ve B2, yani burada bir not, hani durağından görünümü olumluya çevirdi. Bunu da bilgisini vereyim. Zaten biliyorsunuz birçok hisse senediyle alakalı bankaların ve portföy firmalarının özellikle kurumların yapmış oldukları işte bilanço açıklamaları vesaire birçok hepsinin ve toplam bir hedef fiyatı var. Al diyor fakat şu hedef fiyata gelebilir diyor ya mesela. Bugün baktığımız zaman aslında Tüpraş'ta onlardan birisi, bunu açıklamak istedim. Bir yandan da önümde ekran var. Ondan şu anda bakıyorum. Diğerlerini açıklayacağım. Çoğu bende var zaten arkadaşlar. Ve bu hedef fiyatlarında gerçekleşme ihtimali daha yakın diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ikinci hissemize geçiyoruz. İkinci hissemiz Hektaş. Biliyorsunuz Hektaş'la alakalı yani Hektaş'la alakalı çok ciddi durumlar vardı. Yani 17'lere kadar geldi. Hatta 17'nin de altına düştü. Müthiş bir tarihi dip yaptı. Ben tabii ne yaptım? Diplerden toplamaya devam ettim. Kendimin yüzdesi 14 olması lazım. 17'ye çıkarttım. Bu dağılımda da böylece en azından maliyetimi aşağı düşürerek, evet kabul ediyorum ben de zarardayım fakat yine de baktığımız zaman bu aşağı ortalamalarla hani 2 lira civarında bir düşüş de sağlamış oldum kendimle alakalı.
2 lira az değil yani bu arada. Yani çok ciddi aslında dağılımım var bununla alakalı. Şimdi Hektaş'la ilgili zaten şu ara özellikle Twitter'da paylaşıyorum. Takip etmeyenler varsa lütfen takip etsinler. Bilginiz olsun. Hektaş'ta bu hafta içerisinde çok ciddi yabancı alımı oldu. Bundan dolayı da size uyarmak istedim. Yani evet, belki 30-40 lira hemen gelemeyebilir ama sonuçta zararlı olan varsa ben satmıyorum dediğim gibi. Siz tabii tercih sizindir. Ben satmayacağım. Biraz daha düşerse toplamaya devam edeceğim. Ve arkadaşlar Türk Traktör. Yine Türk Traktör'de de biliyorsunuz benim 2-3 tane alım noktam vardı. Yani şöyle aslında 682'ler, 84'ler ve 85-86 civarı olması lazım. Bu bölgelerden arkadaşlarıma da özellikle söylemiştim. Eğer bakın şu anda 735'ten döndü, 707'lere kadar geriledi. Eğer şu anda yine bir 690 da hatta, yani niye olmasın, 690'dan gerileyip de eğer 780 küsürlere gelirse o 80 fiyatların üzeri, yani 80 fiyatların içindeyken ben alınabileceğini düşünüyorum ve kendim alıyorum zaten. Söylüyorum. Ve dağılımında yine bir gerileme olduğu zaman almıştım. Yani %11'de %12'ye çıkarttım Türk Traktör'deki dağılımımı. Eğer gerilerse bu %12, %14 ve 15 olabilir. Bakacağız ilerleyen zamanlarda. Bakalım neler olacak. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Türk Hava Yolları. Aslında Türk Hava Yolları'ndaki hacmimi genişletmedim. Onu söyleyeyim. Çünkü zaten hani almıştım. Kârdayım ve çok gerilemediği için de ekleme yapmadım. Eğer biraz daha gerileme olsaydı da ekleme yapardım. Hatta şunu söylemek istiyorum bu arada. Şimdi Tüpraş'taki verimlilik, temettü verimlilik oranı, onu da söylemiş olayım bu arada. Tüpraş'taki verimlilik oranı yüzde kaç civarlarındaydı? 10'a falan tekabül ediyor hemen hemen. Yani 12 lira bir temettü dağıtacağını öngörülüyor herkes. 10 değildi. 9 küsürdü galiba. Türk Traktör 9-9 10 diyelim. Temettü verimlilik oranı. Bilginiz olsun. Ve Türk Hava Yolları tabii şu an temettü dağıtmıyor. Ama Türk Hava Yolları da gelecek vadeden zaten hiç bunu söylemeye gerek yok. Hava şirketlerinden birisi ve benim şu anki payım stabil kalmış durumda. %9 oranında devam ediyorum. Akçansa Çimento arkadaşlar, Akçansa Çimento'dan ufak bir artım şöyle aslında yapmıştım ve zaten kendi değerlendiği için de otomatik olarak burada yüzdesel bazlı bir artış da gelmiş oldu. Yani %7 öyle söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar Akçansa Çimento'dan da çok güzel kazancım var şu anda. Yani %25'ten fazla olmuş olması lazım aslında. Ve bu süreçte bu tarz firmalar zaten yani hiç böyle büyüklüğünü falan tartışmayacağız zaten de güzel de bir temettü verecek Akçansa Çimento. Benim bu özellikle hem alım noktasındaki hisseleri hem de hem alım noktası hem de temettü verimliliği fazlaysa ikisini birleştirip böyle bir tercih yaptığım hisse senetlerinden bir tanesiydi. Şu anda girecek olanlar için biraz daha dikkatli olmalarında fayda var diyorum. Çünkü yükseliş biraz fazla oldu. Benim açıkçası beklentim üzerinde oldu. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer hissem Doğuş Otomotiv. Doğuş Otomotiv'e dikkat ettiyseniz bir artış oldu. Evet, biraz daha artırdım aslında portföyümü. Ve Doğuş Otomotiv de zaten rekor bir temettü verimliliği içerisinde ve o denli 130 şöyle %14 civarında temettü verimli olacak diye öngörülüyor ve 38 lira da lot başı temettü dağıtacağı söyleniyor. Bakalım ne olacak, hep beraber bekleyeceğiz, göreceğiz. Ben ne yaptım bu süreçte? Şu an 240 civarlarında arkadaşlar. 240'ın altına geldiği zaman hani zaten şu sıralarda alınması gereken bir artık hisse senedi durumunda. Çünkü yükselmişti ve yanlış hatırlamıyorsam 255 lira mı gelmişti bilmiyorum, bakarım. Ama 240'lar iyi rakamlar arkadaşlar. Özellikle şu kısa zamanda da bir hareket yapabilir. Bakacağız, göreceğiz, bekleyeceğiz. Bunda da yine açıklamış oldum size. Artım yaptığımda söylemiştim zaten. Evet, Kontrolmatik Teknoloji. Arkadaşlar Kontrolmatik Teknoloji'den ufak alımlar yaptım. Yani %1'lik bir orana tekabül ediyor. Kendi içimdeki alımda. Kârdayım tabii ki de. Düşük girdiğim için kârdayım. Kontrolmatik Teknoloji zaten şöyle söyleyeyim. Hani şu anda 200'ler yine 180'lere geri gelirse bilmiyorum. Bakın 182,5 civarlarında. Yani o civarda 190, 195, 200 arası çok güzel rakamlar. Hani şu anda girmek isteyen varsa küçük rakamlara girebilir. Fakat biraz daha belki gerilerse diye beklemekte de fayda var diye düşünüyorum diyebilirim arkadaşlar. Benim kendi portföyümdeki içerisindeki artışım %1 şu anda ve Kontrolmatik Teknoloji zaten yani uzun vadede çok da güzel anlaşmalar yaptı bu arada. Haberlerini takip edin arkadaşlar. Yurt dışında güzel imzalar, yani güzel işlere imza attı. Anlaşmalar sonucunda ve bakalım ne olacak bekleyeceğiz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sürpriz hisse senedim MIA Teknoloji. Biliyorsunuz demiştim ya size. Ha şuraya gelsin, ha gelsin, geldi gelecek, geldi gelecek, gireceğim demiştim ve Almak istediğim seviyelerin başlangıcına birinci hedefe geldi. İkinci hedefe gelmeden döndü, yukarı çıktı. Eğer üçüncü biraz daha dip nokta gelse zaten muhtemelen yani kontrolmatin üzerine çok ciddi çıkardım yani yüzde anlamında. 700'lere gelip de yani daha tabii yüksek 800 lira falan neredeyse zıplayıp gerileyip oradan bölünmüş bir hisse senedi arkadaşlar. MIA Teknoloji çok başarılı bir şirket ve hala şu anda yeni anlaşma falan yapmaya devam ediyor. Ve aynı zamanda 55 civarlarından bakın bölündüğü zaman onun değeri o civara geldi ya. 55'ten geriledi, geriledi, geriledi. 29.62 liralara geldi. Ve ben de artık dedim ki oradan almamıştım. Tekrar 38 lira falan gelmiş diye hatırlıyorum. Biraz daha geriledi. 34 ve 33'ten alım yaptım ve ortalamamı düşürdüm. Hani 33'ler bence kötü rakamlar değil. Bir sonraki hedefim 32 idi. Ondan sonraki hedefim de zaten geldi nokta. 29.60, 30 diyelim çok önemli değil. Hani 30, 32, 33'ler, hani 34 hatta o civarlarda ben biraz da geri çekilmiş oldum. Şu anda kârdayım bu arada. O bir hamlemle beraber son kapanışta bir artış yapmıştı zaten arkadaşlar. Bundan dolayı da MIA Teknoloji'yi temettü için değil, güzel para kazanmak için ben aldım. Bakalım ne olacak hep beraber göreceğiz. Umarım hepimiz için bereketli olsun diyelim. Evet, Tukaş arkadaşlar. Tukaş'taki oranım şu an %5 olarak kalmış durumda. Hatta bir artış da oldu bu arada. %5 bir artış yaptı. Şaşırdım. Nasıl arttı diye baktım ama tabii mutlu oldum yani burada içerisinde benim çünkü biraz zarardayım. Yani zararda olduğum Hektaş'la beraber iki tane firmadan birisi zaten bu. Ondan sonra bakalım ne olacak? Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Hatta 3 taneden bir tanesi doğru. İkincisi Tukaş. Tukaş'la ilgili çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Zararım kapanırsa gözünün yaşına bakmadan satacağım ve oradaki varlığımı aktaracağım arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Devam ediyoruz. Şişe cam arkadaşlar. Şimdi şişe camda aslında şöyle oldu. İçerisinde minik minik alıyorum. Yani mesela aylık 1000 lira da olsa alıyorum. Böyle söyleyeyim. Yani yüzdesel anlamda bir değişiklik yapamadım. Çünkü onu karşılamadı. Ama ben her ay almaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. Hani her ay aldıklarım biliyorsunuz zaten. Birazdan paylaşacağım. Koç Holding, Ereğli mesela Sabancı Holding ve Şişe Cam. Bu 4 tane hisse senedi ben her ay alıyorum. Temettü verecek zaten ve hani şişe camı söylememe gerek yok, anlatmama gerek yok. Hani uzun vadede neler neler yapar zaten herkes de biliyor bunu arkadaşlar. O yüzden pek bir şey söylemeye gerek yok ve devam ediyoruz.
Koç Holding. Yani Koç Holding uzun bir süre bu %1 civarından kurtulamayacak. Çünkü ben diyorum ya her ay hani 250, 300, 500 neyse aldığım için bundan dolayı yani aslında çok fazla böyle yüzdesel olarak bir artış sağlamıyor. Etki etmiyor daha doğrusu. Ama biraz daha böyle yani tabii fiyatlara bakmak lazım. Gerilerse neden ben de yüklü girmeyeyim ki? Bu anlattığım hisselerin hepsi zaten hani uzun vade hepsinden kastım tabii mesela bu büyük firmalar uzun vadede bize kaybettirmez. Tam tersi para kazanmaya devam eder arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Ereğli. Aslında Ereğli'de yani çoğu yatırımcının çok böyle büyük aslında beklentisi içerisinde olduğu hisselerden bir tanesi. Ben ne yapıyorum Ereğli için? Her ay yine düzenli bir şekilde almaya devam ediyorum. Hem temettü verecek hem de Ereğli gibi bir şirket yani. Bu dalda baktığımız zaman kaç tane var ki firma zaten. Ondan dolayı da yine her ay alım yaptığım için, yani yüklü girmediğim için daha doğrusu yüz olarak bir artış sağlamadı. Ama ben devam ediyorum diyorum ve devam ediyoruz arkadaşlar. Alatçı Doğalgaz. Alatçı Doğalgaz 110 yaptı. Bir önceki günde yine artıştaydı. Şu anda artış devam ediyor. Ben ne yapacağım? Zaten çok yüklü girmemiştim. Şu anda işte kazançlarımızı alıyoruz diyeyim aslında bunun özelinde. Fakat uzun vadede çok büyük bir beklentim yok. Muhtemelen de belki de satabilirim, bilmiyorum. Yani şu anda bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sabancı Holding arkadaşlar. Koç Holding gibi Sabancı Holding'i zaten çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Çok kelime kullanmayacağım bu konuyla ilgili. Her ay almaya devam ediyorum. Düzenli bir şekilde ve elime para geçtikçe alıyorum. Mesela diyelim ki her ay mesela 1000 lira mı aldım? Örnek veriyorum yani tabii ki aylık olarak. Üzerine ekleme yaptım. Elime geçti mesela o anda 300-500. Boştaysa eğer param şeydeki hani alım yaptım, emir verdim olmadı. O para gidiyorum direkt Sabancı gibi işte Koç gibi, Ereğli gibi, Şişe gibi firmaları yine alıyorum. Bu da bir taktik olsun size aynı zamanda. Devam. Tab Gıda maalesef Tab Gıda elimizde kaldı. Ama zararım sıfıra gelince satacağım tabii ki de. Şu anda mecburen beklemedeyim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve bitti. <laughs> Şimdi sizlere sorularına bakacağım bu arada. Şurada kalalım. Tüpraş'ta kalalım önce. Evet, şimdi bakıyoruz sorulara. Bakalım bakalım neler var. Öncelikle hoş geldiniz dediniz ve hoş geldiniz, hoş bulduk. Bugün de umarım böyle biraz çok kısa bir temettü bilgisi. Yani temettü videolarım ayrıca gelecek bu arada, bilginiz olsun. Şu anda sorularınızı cevaplamak için buradayım. Bakalım bir. Tüpraş 2030'a kadar patikası hazır. Mükemmel bir şirket. Tabii doğrudur. Merhaba hocam. Yatırıma nasıl başlamalıyız? Temel şeyleri öğrenmekle mi?
Öğrenerek mi hisse alınırken ne dikkat edilecek falan, yoksa küçük yatırımcılar yaparken yanında temel şeyleri de mi öğrenmeliyiz? Şimdi şöyle aslında zaten yani sıfırdan bir hisse senedi eğitim programı var. Bunu her zaman söylüyorum ama Şubat ayında muhtemelen paylaşmaya başlayacağım. Çünkü yani zamanla alakalı hazırlık bir zamanım var. Hazırlık için kendime zaman ayırdım ve bu program dahilinde ilerleyeceğim. Çünkü en nihayetinde kendi yaptığım işlerim de var biliyorsunuz, zaten şirketim var. Onunla alakalı. Ama YouTube'da daha aktif kullanacağım. Şubat'tan sonra bir personel desteğinden sonra bu şekilde arkadaşlar ilerleyeceğim. Şimdi öncelikle diyorum ki bakın, Tüpraş gibi firmalar, işte ben yapıyorum, benden daha üstad kişiler var, paylaşıyor. Yani bu kişilerin özellikle bu analizleri, teknik paylaşımları, temel işte bilgileri, ondan sonra bilanço bilgileri vesaire, bu kişilerin yorumlarına dikkat ederek işte şu an alım noktasında şu kadar düştü falan denildiği zaman girilebilir. Yani tabii ki sadece düştü diye girilmez bir hisse senedinde ama özellikle en büyük etken bu. Yani bugün baktığımız zaman hisse senedine açtığınız bir aylığı %5 kar vermiş, 3 aylık %15 neyse. Yani girmek de çok böyle mantıklı değil zaten. Hani çok ne kadar büyük firma olursa olsun ama şu var. Bu bir aslında yatırım anlayışıdır. Ben size söyleyeyim. Ne mesela bu? İşte ne dedik? İşte Koç gibi, Sabancı gibi, Şişe gibi, Ereğli gibi bu tarz firmalara tabelayı kapatıp hiç bakmayıp isterse o ay %20 artsın. Önemli değil. Her ay almak şartıyla alınacak olan hisse senetlerindendir. Bunu size söyleyeyim. Bu bir yoldur mesela. Diğer yolda düştükçe alım yapmaktır. Eğer siz aldınız, kara geçtiniz, almak istiyorsunuz, bekliyorsunuz mesela. Örnek ben bekliyorum. Gerilediği zaman mesela Tüpraş gibi. Ne yaptım ben? %4 ekleme yaptım ama düştüğü zaman ekleme yaptım. Bu çok önemli. Dikkat etmek gerekir. Güzel bir fon portföyü nasıl yapılır bir anlatır mısınız? Ya şimdi burada çok kısa şöyle bilgi vereceğim. Hisse fonları düştüyse alınabilir. Ben demiş yani en sonki teknoloji videomu izleyin lütfen. Fon videomu. Teknoloji fonları olabilir. Yabancı özellikle ağırlıklı. Hisse yoğun çok girmem bu ara. Altın, gümüş fonları bunlar çok önemli. Yani tabii tercihe göre değişir ama özellikle bu videomu izleyin lütfen. Güzel bir sepet ki sepet videolarım var zaten. Görürsünüz özellikle. Aydın hocam iyi yayınlar. Bu arada sinemada demiş ki pamuk eller beğen tuşuna. Beğenirseniz sevinirim tabii ki de. Mehmet hocam iyi akşamlar Mehmet Er.
Ya şimdi Aydın Hocam iyi yayınlar demiş. 3-5 yıl vadeli hisseleri topluyorum. Onur Solak. Çoğunluk temettü. Her ay maaş ile ekleyeceğim. Çok mantıklı. Traktör, Şişe, Tüpraş ve Doğaş. Doğuş Otomotiv, Reeder, Enerjisa, Astor, Aselsan, Yapı Kredi Bankası. Her ay bölerek sizce. Şimdi şöyle aslında maaşınızdan ayırdığınız bütçeyi tabii ki de yani maaşınızı ve ayıracağınız bütçeyi bilmediğim için bir şey diyemiyorum. Hani 5000 liraysa 10 tane hisse çok fazla bence. Daha etkili olması adına 5-6 maksimum şekilde tutarsanız eğer sektörlerden farklı farklı daha etkili olur. Burada ben size naçizane bir öneri derken kendimin yapacağı şeyi söylemiş oldum. Sizler de ne yapmanız gerektiğine karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi başka sorunuz var mı bakayım. Başka sorunuz yoksa böyle bir dağılım videosu yapmak istemiştim. Ona göre de zaten şimdi bakıyorum. Tüpraş'ın grafiği hiç hoşuma gitmiyor hocam. Bir yerlerde patlayacakmış gibi hissediyorum. Şu anda böyle bir kırmızı alarm yok durumunda. Ben de devam ediyorum. Bakalım. Aydın hocam 7200 indeksten girip Tüpraş tam %24 var. Aynı miktar Türk Traktör, Türk Hava Yolu ve Koç var. Endeks 8000 ve bu arada elde ettiğim karı 5 senede mi yatırmalıyım yoksa mevcutun bazını mı büyütmeliyim? Ya burada aslında şu var, ben size söyleyeyim. Endeks, evet. Endekste yani 8000'ler kardaysa ben yüzdemi büyütmem bu arada, bilginiz olsun söyleyeyim. Hani o anda daha farklı ucuz kalmış olan ne varsa onu alıyorum ben. Hani ille de ben bir bütçem var, hemen gidip o hisseyi almalıyım'a girmiyorum. O kafaya girmiyorum yani. Bundan dolayı da tabii tercih sizin ama hani elde ettiğimiz karı işte 5 senede mi? Yani bu karlar tabii ki de içeride kalıyor. Beşik faiz değerleniyor. Ben olsaydım tabii şöyle artış varsa çok girmezdim. Açık konuşuyorum yani. Tüpraş'ı 139 tamam. Koç'u 140, Türk Hava Yolları 225, Türk Traktör 665'ten almıştım. 114 kar var. Çok güzel mesela bakın. Çok gayet iyi. Gayet gayet iyi yani. Cengiz Acar. Bence güzel. Merhaba Aydın Bey. İsteğe Bağkur ödüyorum. Ancak Ocak ayı itibariyle 6400 liraya çıktı. Bunun yerine GSS primi ödeyip BES gibi %40 yaş üstü birisi için daha mantıklı bir yatırım mı fon mu? Heh, çok güzel. Bakın genel sağlık sigortası 600 lira yaptık. Gittik özel sağlık sigortamızı tamamlayıcı yaptık. Devlet hastanesine gitmeyin. Gidin 10 defa muayeneniz olun. 600 lira örnek veriyorum. 5800 lira ben temettü hissesi alsam zaten dedim ya 10 yılda bir videom vardı ya biliyorsunuz. O 10 yılda 10 bin lira 5 bin lira mı tercih edin emekli maaşını diye. 10 yılda aldığımız o işte karlar, tutarlar, temettüler daha verimli olur. Ben olsam fon alırdım, temettü hissesi de alırdım. Bölerdim yani.
Hocam tavsiye edilen fon olunca ne olacak? Para pul olur mu? Tasfiye edilen fon olunca. Hiç başıma böyle bir şey gelmedi aslında. Olacağını sanmıyorum yani. Hocam sizin kuyumcudan mail order yapsak olmaz mı? Olmuyor maalesef. Yani web site programımız var ama şu anda şey yok. Mail order'da olmaz yani, o şekilde sistem olmaz. Yani uzaksınız ama maalesef olmuyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım faydalı bir video olmuştur sizin için. Canlı yayında biliyorsunuz böyle canlı canlı bu veriyi aktarmaya çalışıyorum size. Bence güzel de oluyor bu arada bu canlı yayınlar. Hem benim için zamandan tasarruf hem de sizlerle böyle sohbet havasında geçiyor. Fon mantıklı, hisse temettü hissesi mi? Hayır. Temettü için temettü hissesi almak lazım. Temettü fonu ben almam. Temettülerde ama benim gibi kira gelir vergisi ödeyenlerde ekstra sıkıntı çıkarıyor mu? Yani onun için de beyanname vermek gerekiyor mu? Şu anda bunu şöyle yapmak lazım tabii ki de. Kazanca bakmak lazım ama temettü için ekstra beyannameye şu an gerek yok. Hafta sonu emeğiniz için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi umarım faydalı bir yayın olmuştur. Ve yine de katılım bence fena değildi. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyor olacağım bu arada. Ve aynı zamanda içerik fikirlerinizi de çok merak ediyorum ve bekliyorum. İsteyerek bekliyorum bu arada. Çünkü sizlerin yorumlarına çok dikkat ediyorum. Önem veriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın pazar günü yine yarın buluşacağız beraber. Bakacağım belki canlı yayın açmam. Bir video hazırlarım, paylaşırım. Dediğim gibi iyi akşamlar diliyorum herkese. Hoşça kalın arkadaşlar.